Zeynep aport. Aferin. Al da gel. Al da gel kızım. Zeynep aferin. Gel. Gel. Aferin. Getir kızım. Getir. Getir. Aferin. Hadi bırak. Bırak. Bırak kızım. Bırak kızım. Aferin. Aferin. Otur. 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 Bırak. Ver. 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 Bırak. Zeynep bırak. Aferin kızım. Aferin kızım. Hadi. Aferin. Aferin. Hani? Hani başka var mı? Ne yaptın? Heh.
Bayağı üç tarafından bir tane daha. Üç tane şu derenin içinden kalktı.
Dedim sana yürümüşler çünkü, biliyor musun?
Burayı aldın mı sen?
Yok, nereye attılar? Ha. Yok, almadım. Abi üç tane kalktı, birini aldım. Sonra iki, iki kalktı uzaktı, gene sıktım vuramadım.
Üç tane Feyzi'nin önünden kalktı.
He.
Feyzi banyoya geçti. Burada ben sıktım yere, sen sıktın yere atsak. Bu yanı
Ya o kadar acemilik olur. Burası acemisiz buranın. Abi bu dağılmış hayvanlar bak.
Yok yok. Feyzi orada.
Ha Feyzi orada.
He.
Hayvan dağılmış abi.
Erkeklere şu karşı otluk yere doğru bakın. Geri dönük yere.
He.
Aynı çocuk alın. Şu karşı kayaları.
Abi ben sana söyleyeyim, geçmeyin. Alta dağılmış abi. Altlarda çok. Hep dereden kalkıyor.
Feyzi'ye söyle o zaman. Feyzi! Feyzi! Yukarı çıkma, dümdüz git.
Düz git, alttan gidelim.
Düz git, sonra alttan dönecek.
Nereye?
O üç tane keklik kalktı çünkü onun göğsü hepsini bırakalım.
O bırakmaz, onun huyu. Ya kardeşim ben her gidene gittim.
Sen onu gördüm.
Tamam, buralarda olur.
Abi Zeyne güzel fermaladı, mallar alttaymış ya. Orada da bak fermaladı ya, sana keklik yukarı yürümüş dedim ya. Alta gitti durdu. Ula durdu, gideyim mi gitmeyeyim. Gittim yanına. Hayvanlar köpeğin üstüne kalmış, tamam mı? Köpek bir fermayı bozdu. İlerledi falan, geri geldi. Baktım porladı. Yoksa gitmeyecektim.
Ya üç tane şurada, bir tane daha ortada. Daha keklik çok var. Çok da güzel dağılmış.
He.
Biz bunu biz dağıtmadık kardeş.
Tabii canım. Bunlar hep başkası dağıtmış, şey yapmış. Avcılar, diğer avcılar var ya. Bunlar güzel dağılmış. Köpek çok güzel iş yapmıştı.
Yalnız av yeri benim çok hoşuma gitti.
He güzel.
Yok gerçekten çok hoşuma gitti.
Ya bir çıkışı da zor. Çıkışı
Kardeş şimdi çıkışında da Feyzi'nin oraya doğru çıkacaksın yavaş yavaş.
He. Olmaz. Bu keserik. Birinci yedi numara olduğu için tam şey yapamadı.
Alsan gel.
Bıçağı varım, vurayım mı?
Dur. Dur dur dur.
Seni aferin. Bırak bırak, bir şey olmaz.
Zeynep.
Bırak hayvanı. Kes bırak. Bir şey olmaz.
Hadi kes kes sen kes.
Tamam.
Al. Tamam Zeynep hırsını aldın.
O hayvan kaçtır onun peşinde biliyor musun?